KURAN-I Kerim'i öğrenmek her Müslüman için önemli bir vazifenin yanında aynı zamanda çok vazi-, çok faziletli ve sevabı yüksek bir ibadettir. Bu hususta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşvik dolu pek çok beyanları vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen sahabe-i kiramdan Hazreti Ebu Zer'in şahsından bütün ümmetine hitap, e, hitapta bulunurdu. Bu seferinde Kur'an, e, Kur'an öğrenmenin fazileti ve sevabı hakkında şöyle buyurmuştu. Ey Ebu Zer! Gidip Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmem senin için yüz rekat namaz kılmaktan daha hayırlıdır. Ve kendisiyle amel edilsin veya edilmesin, İlimden bir, bir mesele öğrenmen bin rekat namaz kılmandan daha hayırlıdır. Bir defa, bir defasında da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye şu tavsiyede bulunmuştur. Ya Ali, Kur'an'ı öğren ve insanlara öğret. Her harfi için on sevap vardır. Öldüğün zaman şehit olarak ölürsün. Ya Ali, Kur'an'ı öğren ve insanlara öğret. Öldüğün zaman insanlar nasıl Kabe'yi tavaf ediyorlarsa melekler de senin kabrinin etrafında dönerler. Enes bin Malik'in rivayet ettiği hadise göre de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dikkat edin, kim Kur'an-ı Kerim'i öğrenir, öğretir ve e, içindekilerle amel ederse ben onu cennet, e, ben onu cennete e, zevk, e, sevk ederim ve cennet için delili olurum. Kur'an'la meşgul olmanın insana kazandırdığı ve ihsan ettiği en büyük nimet ebedi hayatına nur olmasıdır. Meleklerin onu kabrinde yalnız bırakmamasıdır. Devamlı ziyaret ederek onun için Allah'tan af talebi, talebinde bulunmalarıdır. Diğer ibadetler ve ameller gibi Kur'an da müminlere şefaat eder. İnsanın kurtuluşu için Allah'tan dilekte bulunurlar. Hasan el-Basri'nin rivayet ettiği bir hadisi şerifte Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta şöyle buyururlar. Kur'an'ı öğreniniz. Muhakkak kıyamet gününde o ehline en güzel bir şefaatçidir. Başka bir rivayette de öğrenilen bir ayeti kerimenin insanı kıyamette nasıl karşılayacağı haber verilirken şöyle buyurulur. Kim Allah'ın kitabından bir ayet öğrenirse kıyamet gününde o ayet o kimseye, o kimseye yüzüne gülerek karşılar. Kıyamet gününde Cenab-ı Hak canlılardan başka diğer, diğer varlıklara da şuur verecektir. Onlar da konuşacak, cevap verecektir. Başta namaz ve oruç olmak üzere güzel ameller insanı karşılayacaklar. Onu, ona yardımcı olacaklar. İşte bu güzel amellerden birisi de Kur'an okumaktır.